Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve iplerimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Şöyle Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim için tek ya da çift sayı fark etmiyor. Dilediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız tabii ki ilmek sayınızı ona göre atmanız gerekecek. Modelimizin yapım aşaması gayet kolay ve de güzel bir model. Evet, dediğim gibi ilmek sayısı tek ya da çift fark etmiyor ama yine de biz sayalım kaç tane ilmek çıkardığımızı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmekten anlatım yapacağım ben size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümüzü atalım. Şöyle fazlalık ipimizi alalım ve başlayalım. Evet, şimdi ilk sıramızı şöyle lastik niyetine 1-2 sıra haroşa yapacağım. Düz örgü örüyorum ilk sıramızda. Kenar ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi dediğim gibi düz örüyorum. Ben şöyle haroşa yapacağım altına. Siz tabii ki dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği modelin alt kısmına geçebilirsiniz. Şöyle kenar ilmeğimi de aldım. Devam ediyorum. Bir sırada düz örgü örüyorum. Dediğim gibi bunu lastik yerine yapıyorum. Modele dahil değil şu anda yaptığım işlem. Burada düz örgü yaptığım için hızlı geçiyorum.
Evet, şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzünden modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerimi burada düz örüyorum. Modelimize başladık. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra modelimin arka yüzünde bütün ilmekleri ters örüyoruz. Evet, şimdi bakın bir sıra düz, bir sıra ters ördüm. Aynı işlemi bir kez daha tekrar edeceğim. Toplamda 4 sıra olmuş olacak şu düz olan kısım. Ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle 4. sıramı da tamamladım. Yani 2 sıra düz, 2 sıra arka yüzden ters örerek şöyle bir mesafe elde ettik. Şimdi renk geçişi yapacağız. Bunun için de mavi ipimi buraya bağlıyorum. Şöyle ipimi yukarıya aldım. Renk geçişi yaptığımız için ilk ilmeğimi de örüyorum. Şöyle düz olarak ilk ilmeğimi ördüm. Şimdi bu ilmeğimizi saymıyoruz. Bu kenar ilmeğim. Bir düz, ipi benden yana aldım. Bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir düz, ipi benden yana aldım. Bir ters. Bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz. İpi benden yana aldım. Bir ters, ipimi arkaya aldım. Bir düz. Başta da dediğim gibi modelimin yapım aşaması gayet kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Bakın şimdi nasıl başladıysak öyle bitireceğiz. Tersten sonra bir düz, kenar ilmeğimi de yine burada düz olarak örüyoruz.
Modelimin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Düz ilmeğimizi de ters, ters ilmeğimizi de yine ters örüyoruz. Yani arka yüzde hiçbir işlem yok. Kenar ilmeğimi de ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerimi yine burada düz örüyorum. Modelimizin sadece bir sırasında modeli kuruyoruz ve ondan sonrası hep düz. Evet. Bakın şu şekilde. Devam ediyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyiz. Altta beyazla yaptığımız gibi iki sıra düz, iki sıra ters yapıyorum yine bu mavi ipimle de. Şu an dördüncü sıradayım. <clears throat> Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Şimdi modelimi çeviriyorum. Burada tekrar renk geçişi yapacağız. Beyazla devam edeceğim. Renk geçişi yaptığımız için kenar ilmeğimi de örüyorum düz olarak. Şimdi aşağıda ne yapmıştık? Kenar ilmeğimden sonra bir düz örmüştüm. Ondan sonra ters. Burada da yine aynı işlemi yapıyoruz. Burada aynı işlemi yapmazsak model kayar. Yine bir ters, bir düz olarak devam ediyoruz. Dediğim gibi modelin sadece bir sırasında modeli kuruyoruz ve ondan sonrası düz, düz örgü. Kenar ilmeğimi de yine düz ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerimi yine ters örüyorum.
Evet bakın. Yine beyaz ipimle de iki sıramı ördüm. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerim düz. Bundan sonra yine dördüncü sırayı tamamladıktan sonra yine mavi ipimle ön yüzden bir sıra bir ters bir düz olacak şekilde tekrar modeli kuruyoruz. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şöyle sıramızı geçtik. Evet bakın modelimizin yapım aşaması bu kadar arkadaşlar. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde oluyor. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Ben bu modeli bu renklerle çok beğendim. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Şimdi bu modelden ne yapabiliriz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden bebek battaniyesi örebilirsiniz. Yine anne yeleklerinde, çocuk örgülerinde, bere yapımında birçok yerde kullanabileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.